Merhabalar arkadaşlar, ben Lütfü Yüksel. Kanalıma hoş geldiniz. Sen neredeyiz? Ömer'le birlikte seçim anketi yapacağız. Adaylarımız ise Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve İnce. Evet, kimden başlayalım? Şu dayımızdan başlayalım. Merhabalar, bir anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı yoksa İnce mi?
Benden sorarsan hiç sormaya gerekmiyor yani. Şu an bu duruma göre Erdoğan çıkar.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. Evet. Bir dakika, abimizden alalım.
Bak dayı, dayı gel.
Evet, aldım.
Röportaj. Dayıcım,
Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı yoksa İnce mi?
bence Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Ben yorumsuz.
Yorumsuz.
Ben bir numara.
Dayıma soralım. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, İnce mi?
Abi Kılıçdaroğlu olmuyor ya. Reis varken daha başımıza yani. Tabii.
Abi gerek yok. Vallahi.
Kimse oy kullanmayacak herhalde.
Erdoğan.
Erdoğan. Nereliyiz?
Suriyeliyiz biz.
Suriyeliyiz. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
Kılıçdaroğlu.
Ben anlamam bu işi.
<laughs> Ben anlamam bu işten. Kararsız seçmen var herhalde bayağı ya. Yok, sadece 3 tane aday var. Hangisi sence?
Ne yapıyorsunuz ki şimdi? 3 tane aday var, hangisini yapıyorsunuz?
Aynen, röportaj yapıyoruz abi.
Vallahi şimdi Kılıçdaroğlu desen oyları çok böldüler. Muharrem İnce desen bir memleket coşkusu var, bekliyor. Bir şeyler olacağının emin. Gençler bir numara öncelikli olarak onda.
Evet.
Erdoğan dersen şimdi Sayın Erdoğan başkanımız <laughs> öyle olmuyor. Şaka maka bir tarafa. Vallahi belli bir şey yok ama.
İnce herhalde.
İnce herhalde.
İnce. İnce. Kolay gelsin.
Öyle olacak ya.
Kılıçdaroğlu ya.
Kılıçdaroğlu mu? Kolay gelsin.
Biz Erdoğan'dan başkasına şey yapmayız. Onlar beceremez bu işleri.
Eyvallah.
Şimdi böyle bir sıkıntıda, şimdi Kılıçdaroğlu yönetici olabilir. Güzel bir insan olabilir. Ama böyle bir ülkeyi, sıkıntılı bir ülkeyi yönetmek bir anda kolay bir iş değil.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Baba bu işi yürütüyor.
Evet. Bir de Tayyip buraya soralım. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Hanımefendi de Kılıçdaroğlu dedi. Kolay gelsin, iyi günler.
Veriyorlar yeter ha, ne yapacaksın?
Erdoğan. Erdoğan dedi. Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Bence de Kılıçdaroğlu.
Evet, bir tane daha Kılıçdaroğlu geldi arkadan. Şuraya. Bir tane daha Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Üç tane Erdoğan geldi. <laughs> Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan İnce mi diye sorulmaz ki, Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Erdoğan.
20 senedir Erdoğan.
Niye İnce?
Ben İnce demedim ki.
Ama soruldu bana.
<laughs> Yok, Kılıçdaroğlu İnce mi Erdoğan mı dedim. 3 tane seçmen var şu anda. Aynen.
4 tane aday. Sinan Oğan da var ama.
Sinan Oğan da olabilir. Var mı?
Masa var ya, yarıda bırakacak. Eğer kazansa bile vallahi yarıda kalacak o. Çünkü birbirlerine kaçıyor onlar be.
Abi yok ya, geçelim biz. Kime vermeyeceğimiz belli de kime vereceğimiz belli.
Yok daha abi.
Kararsız seçmen. Çok kararsız seçmen var ya da görüşlerini belirtmek istemiyorlar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu İnce mi? Erdoğan dedi.
Hiçbiri değil.
Hiçbiri değil.
Bana kalsa. <laughs>
Evet, size kalsa. Sizin oyunuz zaten.
Yo, benim oyum zaten de. Bunu sandıkta belirlemek istiyorum.
Sizin?
Kılıçdaroğlu yani.
Kararsız seçmen herhalde.
Hayır, kararsız değilim. Çok
Kararlısınız. Anladım. Teşekkürler.
Sonuna kadar Kılıçdaroğlu da.
Kılıçdaroğlu aldık. Ondan da Kılıçdaroğlu aldık herhalde.
Haydi.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan geldi iki tane. Erdoğan, Erdoğan. <laughs> Hiçbiri mi? Hiçbiri.
Kararsızım.
Türkiye.
Türkiye.
Amerika değil.
Helal olsun dayım.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Yani ben Erdoğan derim.
Erdoğan. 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 Bir Kılıçdaroğlu, iki Erdoğan.
Bana sormayın. Şuna sor. Sezer, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Tercih yap. O da Erdoğan, o da Erdoğan.
O da mı Erdoğan?
O da Erdoğan.
Hayırlı uğurlu olsun. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı İnce mi?
Onlara var yok demiyorum.
Merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı İnce mi?
Baba, ben babama oy vermiyorum. Onlara niye vereceğim ki?
Erdoğan.
Erdoğan dedi.
Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu geldi bir tane.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kimle? Ben Ben oy kullanmayacağım.
3 tane aday var. Oy kullanmayacak mısınız? Hayırlı uğurlu olsun.
Aday yok.
Tabii ki Erdoğan, Erdoğan.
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 Erdoğan, Erdoğan. Ne soruyorsun Erdoğan?
Erdoğan çünkü bu meydan 55 yıl evvel yoktu. Biz 57-58 senedir buradayız.
Ey
Al sana işte gör daha bunun ilerisi. Yani bu millet hepsi bak dolaşıyor kabadayı gibi. Hani diyorlar ya cebimizde yok şu yok.
Ta oraya ihtiyacımız yok. Kılıçdaroğlu ta ihtiyaç yok. Ta kendimiz biz
Ya Kılıçdaroğlu'nu kullanıyorlar daha doğrusu. Yani doğru adamdır belki, çok iyi adamdır ama maalesef.
Allah Cenab-ı Allah yardım etsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Erdoğan.
Erdoğan.
Yok, Erdoğan değil.
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
He.
Erdoğan dedin ama.
Yok, yanlış yere gitti.
<laughs> Kılıçdaroğlu alıyoruz bunu o zaman.
Ya soğan 30 milyon.
<laughs> Dayım ya.
Erdoğan, Erdoğan,
Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan.
Yorum yok.
Yorum yok. Kararsız.
Kararsız.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Bir tane daha Kılıçdaroğlu herhalde. Kılıçdaroğlu. İki tane Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu her zaman.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Dayıma sorduk mu ya? Dayım biz sana sorduk mu? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Abi Kılıçdaroğlu sapına kadar da Kılıçdaroğlu.
Diyorsun.
Evet.
Daha demin de söyledi. Millet korkuyor söylemekten diyor.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Bu arada çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler.
Erdoğan.
Erdoğan. <laughs> Teşekkürler.
Ya Kılıçdaroğlu olmuyor. Aslında bir başka şey olsa olmuyor yani. Bu yazıktır yani.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Kılıçdaroğlu. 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 Erdoğan. Erdoğan. Teşekkürler. Çok şıksınız bu arada. Evet dostlar, bugünkü Esenler'deki anketimiz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Birazdan sizlere burada Kılıçdaroğlu'nun, Erdoğan'ın ve İnce'nin ne kadar oy aldığını göstereceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, esen kalın.
Yani. Tabii
Dur dur dur, motorlu gel gel. Gel buraya gel. Kaçtı. Evet. <laughs> Ben anlamam bu işten. Kararsız seçmen var herhalde bayağı ya. <laughs> Kaçıyorlar. <laughs> Acayip karışık ya. Herhalde malum parti. <laughs> İnce'ye çok az oy çıktı ya. Gel oğlum, genç bulmamız lazım. Burada <laughs> yaşlı kesime soruyoruz hep.